Heroooo, selam merhabalar, ben Doğa. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Yüksek fiyatlı far paletlerine uygun fiyatlı alternatifler isminde, zaten başlıktan da anlayacağınız üzere. Aslında şöyle, bir kere özellikle çok yüksek fiyatlı, yani yüp yüksek fiyatlı far paletleri seçmeye çalıştım. Bir de bunlar muadiller değiller. Yani zaten yüksek fiyatlı far paletlerinin muadilleri kendini yani çok belli ediyor. Yani çok belli eden, sadece o paletlere muadil olsun diye yapılmış bir sürü far paleti var piyasada. Ama benim bahsedeceklerim şöyle, bu yüp yüksek fiyatlı far paletleriyle yapabileceğiniz makyajlara benzer makyajlar yapabileceğiniz daha uygun fiyatlı alternatiflerden bahsedeceğim. Yani renk hikayesi tamamen birbiriyle aynı olan bir yüksek fiyatlı ve bir uygun fiyatlı far paletinden değil. Onu önceden söylemek istiyorum. Yani bunlar sadece alternatifler. Benzer makyajlar yapmanıza olanak sağlayan alternatifler. Ben bugün böyle kendim çok yüksek fiyatlı almak istediğim, benim ilgimi çeken birkaç tane far paletine koleksiyonumdan alternatifler buldum. Onlardan bahsedeceğim. Eğer sizin de alternatifini bulmamızı istediğiniz ya da zaten mesela bu far paleti buna çok güzel bir alternatif dediğiniz paletler varsa aşağıya yorumlara mutlaka bekliyorum. Haydi hemen başlayalım. Bahsetmek istediğim ilk palet Natasha Denona'nın Sunset isimli far paletine ve hatta Mini Sunset isimli beşli far paletine çok güzel bir alternatif bence. Buraya swatchlarını da koyacağım. Şöyle bir baktığınız zaman tamam, tabii ki aynı sayıda renk yok. Hepsinin karşılığı yok. Ama böyle tam yıldız renklerin karşılığı var. Beaulis'in Catch It serisinden Solar Energy isimli far paleti. Şöyle bir baktığınız zaman Sunset paletine baktığınızda böyle işte zaten turuncular var, altın renkleri var ve aslında onların varyasyonları var ki bu palette de var. Yani bir sürü rengi gerçekten buradan direkt olarak alternatif olarak kullanabilirsiniz ve bu paletle yapılan her makyaj değil ama çoğu makyaj bu paletle de yapılabilir. Ve daha da önemlisi Mini Sunset paletindeki, ki bence zaten o paleti Mini Sunset paletinin yıldız rengi, İkinci Apollo isimli o pembe renk bence en yıldız renklerden bir tanesi ki Beaulis'in buradaki benim bayıldığım bir rengi var. Şuradaki pembe rengi. Ben özellikle bunun çok güzel bir alternatif olabileceğini düşünüyorum ona. Aynı şekilde bunun yapısı da inanılmaz güzel. Tabii ki tamam, Natasha Denona kalitesinde değil belki ama bence gayet güzel bir alternatif olabilir. Dolayısıyla da bu Mini Sunset paletiyle yapılabilecek makyajlarda bu paletle zaten çok net gayet güzel çıkar. Bu Mini Sunset paletindeki bütün renklerin burada kesinlikle muadili var. Bu baştaki renk mesela. Buradaki pembe söyledim. Burada gene bizim de koyu bir kahverengimiz var, mat. Bu altın rengi belki Natasha Denona'nınki kadar koyu değildir. Ve gene bu köşede de göz içlerine kullanılabilecek bir şampanya rengi var. Sunset paletinde birazcık daha tabii ki buna göre eksikler var.
Yani sadece bence o kırmızı renk ve sarı renk bu far paletinde olmadığı için onlarla yapılan makyajlar bununla yapılamaz. Ama onun dışında bence gayet güzel bir alternatif. Ben bu far paletini aynı zamanda işte makyaj yaparak da e, incelediğim bir video yüklemiştim. Onu da buraya koyarım. Daha ayrıntılı bir şekilde bakmak isterseniz göz atabilirsiniz. Bana bu paleti aşağıda yorumlarda Fatma Nur önermişti. Çok da beğenerek kullandım. Kendisine teşekkür ediyorum ve aynı zamanda başka önerilerinizi de kesinlikle yorumlara bekliyorum. Sadece far paleti değil. Bronzer, allık, fondöten, kapatıcı her şey olabilir. Bahsetmek istediğim bir sonraki alternatif Dior Backstage sıfır sıfır bir Universal Neutrals isimli far paletine bir alternatif. Ben bu far paletini çok uzun süre aslında almak istedim. Ben erteledim. Erteledikçe de fiyatı arttı. Ondan sonra da inanılmaz pahalı olduğu için dedim ki ben en iyisi buna bir alternatif bulayım. Ve buldum. Flormar'ın Venus isimli far paleti. Bu da Colors of Galaxy serisinden. Sanırım bu yani Flormar'ın genel olarak zaten koleksiyonları öyle oluyor. Geçici bir koleksiyon ama hala satışta diye biliyorum. Gene bunda da böyle hani birebir karşılığı olan bir far paleti değil. Ama dediğim gibi alternatif. Onunla yaptığınız makyajı bununla da yapabilirsiniz. Ve Dior'un farlarında genel olarak şöyle bir şey var. Ben bu backstage'leri kullanmadım ama daha hafif makyajlar. Hani böyle çok e, yüzünüze patlayan makyajlar değiller. Bu far paleti de gene daha sakin, nispeten daha sakin makyajlar yapmanıza olanak sağlıyor. Ha, bunun yapısı tabii ki Dior kadar iyi değildir ama bence yapacağınız makyajlar birbiriyle çok benzer olacaktır. Zaten burada işte siyah olduğunu görüyorsunuz. Gene burada da bir gri renk var. Dior'un paletindeki gri renk aslında buradakinden birazcık daha açık görünüyor. Siyahımız var. Ortasındaki kahverengi bu köşedeki kahverengiye en azından resimden çok benziyor gibi göründü bana. Mesela bu üstteki renk de Dior'un paletinin en altta şuradaki rengine bence çok çok benziyor. Burada bir tane sarımız var. Dior'un bu e, krem rengi gibi görünen şey aslında far bazı. Bizim ama sabitleyici olarak kullanabileceğimiz bir renk var burada. Bunlar da gene diğer renklere gayet benziyorlar. Yani bu ona muadil olarak çıkarılmamış belli ki ama gerçekten çok benziyor renk hikayeleri ve yapılacak makyajların da çok benzer olabileceğini düşündüğümden eğer ki bir Dior Backstage bu far paletini özellikle böyle beğendiyseniz, renk hikayesine ağzınız sulanarak baktıysanız kesinlikle Flormar'ı değerlendirebilirsiniz. Gelelim bir sonrakine. Bu aslında benim gerçekten çok almak istediğim ama Türkiye'de satılmayan bir palet. Jeffree Star'ın Blood Money isimli böyle yeşil renklerden oluşan bir far paleti var. Ben de yeşil makyaj yapmayı çok severim. Yani en sevdiğim göz makyajı rengi yeşildir. O yüzden de bu far paletini aslında çok istemiştim ama tabii almak mümkün değil.
Yani birilerine getirtilebilir ama çok da pahalı. Ama elimde I Heart Revolution'ın Tasty Avocado isimli bir far paleti var. Yine yeşillerden oluşan. Ve bana kalırsa her ne kadar bunda daha farklı renkler de olsa, mesela buradaki bu maviler falan o palette aslında çok fazla yok. Gene de çok güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela burada da böyle Lime isimli bir renk var. O palette de var. Zaten yeşiller çok çok güzel çalışıyorlar. Jeffree Star'ın far paletinin kalitesi yani tartışılmaz olacağına eminim. Ama bu far paleti de hiç fena değil bence. Ve böyle birkaç tane rengi swatchlayayım mesela. Şu üstteki Beaulis'in, geri kalanların hepsi Tasty Avocado far paletinden. Buraya da Jeffree Star'ın far paletinin swatchlarını koyarım. Eşleştirebileceğiniz bir sürü renk var. Gene bu far paletinde de, bu far paletiyle de onunla yapılan bütün makyajları yapabilirsiniz değil tabii ki. Ama gerçekten hem böyle kahverengi daha günlük kullanıma uygun renkler açısından hem de yeşiller açısından çok benzer alternatif olabilecek renkler kesinlikle var. Yani eğer Jeffree Star'ın far paletine bakıp aa ne kadar güzelmiş renkleri falan, keşke Türkiye'de de satılsa diyorsanız bence I Heart Revolution'ın Tasty Avocado far paletine bir göz atın derim. Ve bahsetmek istediğim son alternatif de gene Dior'dan geliyor ama bu sefer bu beşli farlarından bir tanesi Denim isimli olan. Ben aslında böyle çok fazla mavi makyaj yapan bir insan değilim ama çok fazla elimde de mavi far paleti yok. Yani sadece mavilerden oluşan. Mavilerin olduğu far paletim çok. Bu far paletine baktığım zaman gerçekten hoşuma gitti. Hani böyle bir mavi paletim olsa güzel bir makyaj yaparım, böyle güzel smoky mavili de yapılır falan diye düşündüm. Ama bence bu kadar benzer mavilerin yani dört tane mavi olmasına çok da gerek yok. O yüzden şimdi benim bu far paleti için göstereceğim alternatif bence çok daha iyi bir palet. Beaulis'in Moon isimli paleti. Bu da gene bir koleksiyon ürünü ama bildiğim kadarıyla hala satışta. Bunun da alt sırasında böyle maviler var gördüğünüz gibi. Gene aynı şekilde o paletteki ortadaki renk gibi de bir tane ışıltılımız var. Hemen onları swatchlamak istiyorum. Evet biliyorum orada dört tane mavi var. Burada sadece iki tane mavi var. Ama bence birbirlerine çok benziyorlar ve aynı şekilde bu iki maviyi kullanarak da o paletle yapacağınız makyajı çok benzer makyajlar elde etmek mümkün. Bunların yapısı da inanılmaz güzel. Gene bu far paletini de daha ayrıntılı bir şekilde incelediğim videom var. Onu da buraya koyarım. Şöyle göstereyim. Gene buraya Dior'un da swatchlarını koyacağım. Bana kalırsa gerçekten çok benziyorlar. Yani ton olarak da çok benziyorlar. Tabii sadece fotoğraftan gördüğüm kadarıyla. Ve bunları kullanarak başka bir paletin yardımıyla da gene Dior'un far paletiyle yapılabilecek makyajlar yapılabilir gibi geldi bana. Özellikle bu alternatifin gerçekten Dior'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hem daha başka renklerde var hem de tam bir fiyat performans ürünü. Dior için aynı şeyi söyleyebilir miyiz?
Bence beşli hiçbir far paleti o parayı hak etmiyor. O yüzden yani. Ama tabii yani Dior'dur, şudur budur böyle şeyler hani. İşte ben böyle beş tane yüksek fiyatlı far paletine dört tane alternatif buldum bugünlük. Böyle bir seri bence yani hem faydalı bir seri hem de çok eğlenceli geldi bana. Bilmiyorum. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Aynı zamanda gene videonun başında bahsettiğim gibi alternatifini bulmak istediğiniz ya da ben bunun alternatifini buldum dediğiniz far paletleri varsa gene onları da aşağıya yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.